Yüksek Gümrük Tarifesi felâketi borsa çöküşüyle başlayan 1929 Büyük Buhranı, dünya ekonomisinin tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı. Bu kriz sürecinde alınan politik kararlar hem ulusal ekonomiler üzerinde hem de uluslararası ticaret düzeni üzerinde derin izler bıraktı. Üretim fazlası ve düşük fiyatlar üretici ve sanayiciyi iflaslara sürükledi. Bu çöküşe çözüm arayan Cumhuriyetçi Reed Smoot ve Cumhuriyetçi Willis C. Hawley, yerli üreticiyi dış rekabetten koruma amacıyla Yüksek Gümrük Tarifesi yasası teklifi verdiler. 1930 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde yürürlüğe giren ve ABD Senatosu'nun resmi internet sitesinde halen Kongre tarihindeki en felaket eylemlerden biri olarak nitelenen Smoot-Hawley Tarife Yasası, ithalata yüksek oranlı gümrük vergileri getirerek Amerikan ekonomisini dış rekabetten korumayı hedeflerken korumacı eğilimleri tetikledi, küresel krizi derinleştirdi, Amerikan ekonomisinde ciddi bir daralma yaşandı. DNOMBM'den fazla ithal ürüne %20 ile %60 arasında değişen oranlarda vergi getiren Smoot-Hawley Tarife Yasası, özellikle tarım ve tekstil sektörlerinin talepleri doğrultusunda şekillenmişti. Ancak yasa uygulamaya konduktan sonra yalnızca Amerikan tüketicisini değil, ihracat yapan üreticiyi de olumsuz etkiledi. Avrupa ülkeleri de ABD'ye misilleme yapınca 1929-1934 arasında dünya ticareti yaklaşık %66 oranında daraldı. Bilhassa ABD ve Almanya'yı perişan eden yüksek gümrük tarifeleri bir bakıma İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan ortamı yarattı. Tarih tekerrür mü ediyor? Franklin D. Roosevelt, 1932 seçimleriyle başkanlık görevine geldikten sonra ABD ekonomi yönetimini J. Maynard Keynes'e emanet etti, gümrük vergileri yeniden düşürüldü, Amerikan ekonomisi krizden çıktı ama Almanya ve Japonya krizi savaşla aşmak isteyince İkinci Dünya Savaşı başladı. Şimdilerde tarih, bir başka cumhuriyetçi başkan, Trump döneminde tekerrür ediyor gibi. İlk başkanlık döneminde küreselleşmeyi yıkan Trump, bu defada milliyetçi, dinci, kapanmacı ekonomi politikalarıyla 3. Dünya Savaşı'na adeta zemin hazırlıyor, 3. Büyük Savaşı çıkarmak için adeta çırpınıyor. Trump Musk, çilginliği Trump, Mahsun Kırmızıgül CD'si dinliyor olmalı ki, alem buysa kral benim moduna girdi. Birileri bu vasat altı cahil adama tarih dersi vermeli, zira en son açıkladığı yüksek gümrük vergileri 1929-1934 arasında uygulandı ve İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırladı. Bu defa da aynı yasalar önce ABD, sonra da dünya ekonomisini, bilhassa da yoksul ve az gelişmiş ülke halklarını perişan edecek.
Endişe yok, dünya, politik deli ve hem bencil hesapçı hem çılgın politik şeflerin acısını çekiyor. Ama endişe etmeyin, bugünler de geçecek. Otoriterlik ve totaliterlik dünya halklarına yenilecek.